Hocam şimdi liposuction'ı yaptırdık ama yine nefsimize uyduk ve yedik, içtik. Tekrar oralar birikir mi?
Liposuction yaptırdınız. Diyetinize, işte yaşam tarzınıza bir takım değişiklikler eğer devreye girmiyor ise tekrar kilo alıyorsanız liposuction yapılan bölgelerde yağlanma evet olabiliyor. Olamıyor diyemiyorum. Oluyor ama ameliyat öncesi kadar bir yağlanma olmaz. Hatta bunu bazen hastalar yani forumlarda filan okuyup o şekilde bize sorular yöneltiyorlar. Hocam işte liposuction yaptırmış karın bölgesine. Bu sefer o yağlar basenine gitmiş. Hayır, bu böyle bir şey değil. Bunun mantığı şu. Liposuction yapılan bölgede artık yağ hücresi çok azaldığı için ve hasta kilo alırsa evet karın bölgesi de birazcık kalınlaşıyor ama basende normalden fazla bir yağ olduğu için basen bölgesi daha dikkat çeker bir hale geliyor. Yani sonuç olarak şöyle söylemek lazım. Liposuction yaptığımız bölgede yağlanma olabilir ama hiçbir zaman o ameliyat öncesine kadar gelecek kadar bir mertebeye varmıyor demek lazım.
Yani bizim de para kazanmamız lazım. Oraya gitmiyor, bu sefer koku için gelsinler, değil mi hocam?
Evet, bu sefer ikinci seans, ikinci ameliyat, ikinci kazanç.